Benim atım öldü.
Arabanı boş bırakırsan tabii ölür. Park yeri miydi orası?
Değildi.
Başımız sağ olsun. Artık her şey vitrin. Her şey plastik. Ama biz hatırlıyoruz. Dinle.
Dinle. Eskiden bir bakışla alev alırdı tüm şehirler. Şimdi ekranlarda kaybolan o silik nehirler. Mektup pulunda saklıydı o narin sabır. Şimdikiler tüketiyor, her şey sanki bir kahır. Ha, bizde siz denirdi önce, mesafe bir sanattı. Zarafet, aşkın giydiği en şık kanattı. Bir mendil düşse yere, yer yerinden oynardı. Şimdi kalpler fast food, doyan hemen kalkardı.
Mazi kalpte pırlanta, şimdiki aşklar teneke. Ruhunu satma ekrana, düşme bu ucuz şebeke. Biz siz derdik severken, mesafe aşka hürmet. Şimdikiler biz olamadan bitiriyor, bu ne cüret!
Adab-ı muaşeret rafa kalktı, devir değişti bak. Bizde aşk bir maratondu, sizde 100 metrelik park. Kitap kokusu yok, DM kutusu var, hepsi yalan. Eskiden göz göze gelmekti insanı darmaduman eden an. İstanbul beyefendisi öldü, yerine ego geldi. Aşk dediğin emekti, şimdikiler hep hileli. Cemal Süreya okurduk, gözlerimiz dolardı. Şimdi like uğruna tüm mahremiyet sarardı.
Dokunmadan sevmek, işte bu en büyük devrim. Sizin olsun o yapay filtreli sahte evrim. Benim ruhum antikacı, tozlu rafları sever.
Geri dön, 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 geri dön. Tutku değil bu yaşadığınız, sadece bir telaş. Birbirini tanımadan yatağa koşan bir savaş. Bizde veda bile asildi, ceket ilik denirdi. Şimdiki aşklar başlamadan engelle biterdi. Entelektüel bir sızıdır bizimkisi, derin yara. Sizin aşklarınız benziyor tedavülden kalkan paraya. Ucuz, silik ve değersiz, vitrinde parlar sadece. Bizim aşkımız onurludur, yaşar her hecede.
Mazi kalpte pırlanta, şimdiki aşklar teneke. Ruhunu satma ekrana, düşme bu ucuz şebeke. Biz siz derdik severken, mesafe aşka hürmet. Şimdikiler biz olamadan bitiriyor, bu ne cüret!
Yeah. Kadehimi kaldırıyorum o eski zarif aşıklara, ruhuyla sevenlere. Sadece saygı, sadece zarafet. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Yeah.